Davet atıyorum.
At.
Attım.
Bakalım sana bağlanmayacaksa senin internet sıkıntı var.
Benim var benim, amına koyacağım internetini.
Şey diyor, yayın yayın ilerlemiyor diyor.
Abi açık şu an, kafayı yiyeceğim ya.
Yok kanka, yayın ilerlemiyor diyor. Senin internet sorun var ya.
Caner, e, cep telefonu yanında mı?
Hı.
Bekle. Şu an ben ya- canlı yayındayım. Cep telefonundan görmen gerekiyor.
Cep telefonundan mı?
Aynen öyle. Link atacağım WhatsApp'tan. Al buyur.
Yo, direkt zaten oğlum. Furkan çık yazınca çıkar.
Heh. Al buyur. Aa bak şu an ben kendimi izliyorum kanka.
Tamam, şu an mesela senin yayına girdim ben.
Al. WhatsApp'tan da attım sana.
Bak benim sesim de senin şeye geliyor. YouTube yayına geliyor.
Biliyorum. Şey sohbet var ya. Lan nerede bu abi?
Şu an mesela sen şeydesin değil mi? Balkon gibi bir yerdesin.
Heh.
Bak anlık geliyor mesela yayın.
Oğlum bir kişi daha geldi lan. Kanka bak. Bir büyük bir merde büyük bir şey vardı ya, asansör. Beni oraya götür.
Hı hı.
Neresi orası?
Solda.
Buradan mı çıkıyorsun?
Kanka bir tane daha asansör var karşıda galiba. Bak o değil de arkasındaki. Bak bu asansör karşısına bak. O değil de o değil lan, geri gel.
Burası mı?
Sağda bak. Heh, orasıdır.
Bura mı?
Aynen, büyük asansör orası.
Yorum var lan. Sen mi yazdın?
Yo. Fatih Ensar Yıldırım diye biri. Furkan abi yazmış.
Ha, Fatih mi? Tanıyorum tanıyorum. Üç oldu. Ne oluyor lan? Herkes herkes Bloodborne'u mu bekliyor amına? Kanka bu büyük merdiven nerede be amına koyayım? Ya sikeyim. Bu piç. Kanka biz çok yukarıdayız ya.
Abi büyük bir tane merdiven vardı ya hani ucunda ışık yakıyorduk. Hatırlamıyor musun onun nerede olduğunu?
Vallahi hatırlamıyorum ki.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika burada değil abi, burada değil. <laughs> Havaya çıktı baksana bir hileden. Fatih. Adamım nasıl Fatih? Dur şimdi. Ben bir defa daha buradan aşağı ineceğim. Yorumlar geliyor da okuyamıyorum
Ha, şey dedi Fatih Ensar şey demiş. Oyunun sesi senin sesini bastırıyor demiş.
ya. <laughs> Tamam şey kanki. Buldum ben yeri. Aa burası işte. Dur. Buradan aşağı ineceğiz. Bir bakayım cep telefonundan asansör gelene kadar. Bakayım ne yazıyor.
Oğlum oradan değil ki lan.
Buradan kanka buradan ben YouTube'da videoda gördüm. Bir gelsin de. Dört olduk. Kanka herkes herhalde yayın açmayı bekliyor şu an.
En aşağıdaki şey mi acaba? Sandığın içinde mi acaba?
Heh evet aynen öyle. Aynen öyle.
En aşağıdaki sandık vardı.
Şuraya gideceğiz işte kanka. Şuraya aşağısına gideceğiz.
Bir de ben seni buraya götürmüştüm. Sen almadın mı oğlum oradan malzemeyi?
Hatırlamıyorum ki. Burada bosslar var değil mi burada? Dur lan. Şeyi yakalım ama. Işık nerede lan? Allah Allah, ışık nereye gitti lan?
Koy öyle kanka işte.
Heh. Tamam tamam buldum. Bir bok görmüyorum çünkü. Heh, evet. Kanka burada bir yerde. Dikkat ışık diyor. Şunu unutma. Bura değil. Burada değil. Ha bu bu kapıyı açmam lazım kanka.
Kapı mı açacaksın sen şimdi?
Bunun
Tam karşına, tam karşına, tam karşına. Çık oradan.
ha.
Dümdüz koş. Dümdüz koş.
Bu mu?
Ha, düz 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 düz. Ha koş öyle.
Kilitli diyor oğlum.
Dümdüz koş. Karşı kapı işte. Anahtar bu maçı bak bakalım bir.
Kilitli diyor.
Sen anahtar almadın mı oğlum?
Anahtar nerede işte bana onu soruyorum.
Anahtar burada oğlum. Anahtar şeyin içinde. Akıl hastanesinin içinde.
Hayda. O zaman yukarı çıkacağız yine.
E dedik ya sana oğlum anahtar orada diye.
Sen biliyor musun yerini?
Hayır oğlum bilmiyorum.
Hay götüne koyayım. Nerede bulacağız onu?
O zaman bir dakika dayı. Biz buradan yine yukarı çıkacağız yani mecbur.
Oğlum sen şimdi şeye çık akıl hastanesine.
Ben bir daha bakayım şuna. Oğlum bulamadık lan şunu. Kafayı yiyeceğim ha. Fatih.
Sen çık akıl hastanesine.
Bir anahtar arıyoruz işte. Bir dakika ben bir bakacağım. Church Peak.
İşte anahtar bu akıl hastanesinin bir katında.
Selkey değil mi lan ismi?
Galiba. C L L diye yazılıyor.
Dur.
Serkey.
Aynen Selkey. Bak şimdi. Yukarı çıktı. Sağdaki kapıdan girdi kanki. Ha bak buradan şey yaptı. Çıkarttı. Tamam. Şimdi ne yapıyor? Geri zekalı bu karakter de saçma sapan bir yere şey yapmış ya. La onu aldım ben bedalayarak. Ha bak.
Kanka benim listemde bir tane...
Dur bakayım. Underground Selkey. Buyur. Bu adam buldu mesela.
Dur bakayım şu PlayStation'da YouTube açılıyor mu?
Bu kaçıncı kat işte, bu kafamı karıştırdı benim şu anda. Yeri buldum ben. Bak buradan böyle giriyor. Sonra buradan aşağı doğru gidiyor. Gitmiyor. Yukarı böyle gidiyor. Tamam Caner gel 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 gel. Gel buldum gel. Gel buldum gel. İzliyorsun değil mi beni?
İzliyorum.
Bak buldum kanka. Şey var ya. Yukarı çıkıyoruz, o adam var, aşağı atlıyoruz. Otomatik zaten önüme çıkıyor.
Para boşluktan değil mi?
Yes. Zaten ben bunları öldürdüm. Onda sıkıntı yok. Şöyle zıpla. Şuradan böyle yukarı çık. Şu gözü pek avcıyı alayım da. Siktirin. Aa bak burada kanka. Buldum. Yeraltı hücresi, hücresine anahtarı. Tamam. Kanka yakaladı bu piç.
Hadi kaybol kaybol. Piç. <laughs> Yakaladı ya tam giderken. <laughs> Fatih de izliyor bizi.
Kanka şimdi PlayStation'dan açtım yayını.
Heh tamam. Fatih YouTube'da. Heh. Şimdi.
Ulan seni telefondan zorluyor ya.
Şimdi. Ne yapacaktık lan? Kafam karıştı. Aşağı ineceğiz değil mi lan?
Şimdi kanka ben, yok yok düz git. Şu ileride, ilerideki kapı açıyor baksana anahtarla.
Yok lan şey. Açılmaz. Dur bakayım, kafam karıştı. Ama aşağı ineceğiz ya.
Abi yanında var. Şuradan aşağı insene.
Nerede?
Abi işte devam et aşağı in.
İşte aşağı inmeyeceğim buradan aşağı.
Tamam şimdi buradan karşı git.
Burada işte o şerefsiz. Ha bulduk. Aa burası kanka. Açıldı. İçeride o pezevenk var. Şimdi nasıl yapalım? <laughs> Tırstım. Dur şimdi.
Ben onu keseceğim şimdi.
Şimşek. Allah bismillah dal. Ulan, ulan hayırdır lan? Onun oy Caner. Üf, sıçtı ağzıma. Oba.
Of kanka ben senin yeni girdi izlediğim için şimdi fark ettim. Felaket seni paramparça etti.
Aynen. Şimdi bu ipneyi nasıl öldüreceğiz? Kovalasam, şey yapsam, arkasından kılıcı vursam.
O sana odadan çıkar bence önce.
Hay sokacağım. Burada niye doğarım ki ya? Şey yapmam lazım kanki. O diğer tarafta avcının rüyasına oturmam lazım. Aynen. Bu silahla değil, bununla olacak. Bin abi bin.
Kanka diğer tarafta avcının rüyasına gitmem gerekir mi? Ee, ölürsem, hayır ölürsem oradan doğması için diye.
Yok gerek yok ya. Kesersin sen başını. Yok ya çok da ama bir şey fark etmez ya. Bir daha oraya girip çık yapacaksın şimdi bir saat.
İşte bir saat uğraşmak istemiyorum yani, o yüzden oraya gitmek istiyorum şu anda. Şurada kilitli bir kapı vardı. Dur bakayım açılacak mı o? Açıldı. Burada ne var?
Şu normalde şu karşıya kapı da açılıyor.
Bu kim lan?
Aa bu. Kanka bunu kesersen sana elbise verecek.
Gitti. Verdi bir şeyler. Dur bakayım şimdi ben kankacığım burada. Ya Dark Souls'ta var ya, vardı ya, oturunca direkt otomatikman buradan şey yapıyorduk işte.
Aynen. Dark Souls'un şeyi daha güzeldi bu.
üç mü?
Hemen Dark Souls şu mesela bu Bonfire daha güzel. Hemen otur kalk.
Ha, Bonfire tabii canım. Efsane.
Bunda gidip gezmen gerekiyor ya.
Tabii canım. Kanka buranın adı neydi? Yer altındaki ceset yığını değil mi?
Evet evet.
Fatih dur bakayım ne yazmışsın? Yapış ümüğüne. <laughs> Yazıyor Fatih. Bu sefer öldüreceğim inşallah. Zaten kanka şey yapmayı düşünüyorum. Bu açık alana ka- kaçacak mı? Şey gel- gelir mi bu ipne acaba?
Tabii ki de peşinde.
O zaman şimşek kağıdıyla dalacağım buna.
Adam silah sıktığı için seni şey yapıyor.
Kanka bu ipne bunun içinde.
Rage ediyor.
Şu an orada mesela. Ha, görüyor musun? Gel. Gel lan. Gelsene amına kodum. Gelsene lan. Yarak vurursun gel. <laughs> Kanka gelmiyor. Hayda. Siktir. Ha geliyor. Bu, bu, bu buga girdi lan.
Vur oradan vur kapı arkasına vur kapı arkasına.
<laughs> Buga girdi ama o da bana vuruyor. <laughs>
Oğlum vur işte. Adam vuruyor vur.
Bence de. O siktir.
Silah uzun yap kanka silah uzun yap.
Aynen doğru diyorsun. Ananı sikeyim geldi.
Evet.
Ananı. Ne oldu? Kıyamam. Gel gel gel, seni ben bombayla patlatacağım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Al bakalım. <laughs> Güle güle. Kilise kazması. Hadi güle güle. Güzeldi kanka. <laughs>
Aldın mı kupayı?
Kupa gelmedi, hayır. Henüz daha gelmedi. Bir şey diyeceğim kanka. Hala eksik mi var? Allah Allah. Kupa daha gelmedi kanka.
Bilmiyorum ki.
Eksik var o zaman değil mi?
Galiba neyi acaba hangisi eksik?
Dur bakalım şurada bir sağlam ayakkabı olarak şey yapalım. Bir bakalım şu silahlara. Artı on olmayan ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir abi. Yani eksik yok. İlginç. Bir gideyim şeye. Belki orada gelir. Dur, Fatih bir şey yaptı. Kesin hoşuna gitmiştir. <laughs> Gel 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 yaptım ya. <laughs> Evet. Kanka bu kupa... Aa, bir listeye bakacağım. Tüm eski avcı silahlarını elde et. Kanka benim bunu daha rahat görüntüleyebildiğim bir yer var mı?
Ya bazı YouTube sayfalarında video izlerken altta açıklama kısmında şey yapıyor. Yani silahların listesini veriyor direkt yazmış. Dakikası listesi.
Ya Türkçe ya kanka, Türkçe ya, o sıkıntı.
Oradan bakabilir.
Bak. Bloodborne, Old Hunter, Weapon. Peki
Sen oyunun dilini İngilizce yapsana oğlum.
onu menüye mi dönmek gerekiyor?
Menüdün. Sisteme gir sisteme.
Oyundan çık dedim vallahi.
O oyundan ne çıkıyorsun Allah kekos.
Ne bileyim. Oğlum buradan oluyor çünkü dil değişimi. Sistem, dil, İngilizce. Okey. Continue. Bloodborne, Old Hunter Weapon. Kanka görüntü geldi mi?
Ben şu an yayın izliyorum.
Şimdi ben bekle. Heh. Old Hunter Weapons. Caner, Amygdalan Arm. Öyle diyor. Ama dur buradan olmadı. Şöyle bakalım. Amygdalan Amygdalan Arm diyor. Bakıyorum. Ha burada. Amygdalan Arm. Tamam. Best Hunter Saif. Ha burada. Best Hunter Saif. Ondan sonra Best Cutter. Best Cutter burada. Ee, Bloodletter. Bloodletter. Ha burada. Boom Hammer. Boom Hammer. Caner, var mı Boom Hammer?
Bak geçtim gördüm. Yukarıda yukarıda.
Heh burada. Boom Hammer. Tamam. Church Pick. Ona da bakalım. Heh, burada Church Pick. Eyvallah. Holy Moonlight Sword. Burada. Kos Parazite. O en altta olması lazım. Aa burada. Kos Parasit. Rakuya. Rakuyo. Burada. Simmons Bowblade. Bu mu yok lan yoksa? Ha burada.
Üstte görüyorum ben seni.
Simmons Bowblade. Kanka bir de Virligik Sav diyor. O da burada abi. E Caner ne oluyor? Kupa niye gelmedi?
Ne bileyim oğlum.
Bu oyun kafayı yemiş. Asiktir. Kanka. The Old Hunter Weapons'ta <laughs> kafa ka- kafayı yiyeceğim ya.
Eksik mi var?
Eksik var, şeyde var. Hunter Tools diyor. Black Sky Eye. Göz var ya, göz.
Evet.
Gözü bulacağız. Gözle, gözle silahtan sayılıyormuş.
Göz nerede ama?
Gözle silahtan sayılıyormuş. Ağzına sıçayım ya.
Gözde şeydir büyük ihtimalle yine.
Şey.
Deli hastane.
Neydi ismi? Ee, Church Cannon diye bir şey var kanka. Church Cannon şey. Neydi ismi? Şu kim var mı? Var. Fist of Gratia. O da var. Gatling Gun. Gatling Gun. O da var. Piercing Rifle. Piercing Rifle. Kanka. Bu yok galiba, değil mi?
Kanka yayın bana geç geliyor senin ya. Ben sen atana kadar görüyorum ben ya.
Caner, bu yok. Piercing Rifle. Piercing.
Göz mü yok?
Yok. Piercing Rifle. O yok. Lock Shield'ı aldım. Onda onu biliyorum ne olduğunu. Piercing Rifle. Bakayım tipi neye benziyor. Kanka şey bu. Mızrak gibi bir şey. Göz göz. Gözü de almamız lazım.
Şeyde baba nerede işte? Göz deli hastanesi büyük ihtimalle göz.
Valla bilmiyorum abi. Bir de Accursed Brave diye bir şey var. İki tane eksik. Piercing Rifle, bir de Black Sky Eye. Tamam. İkisi eksik. Şu Piercing Rifle'a bir bakayım. YouTube'dan neymiş? Piercing Rifle. Kanka iki dakikalık bir video. Aha Caner. İlk harita. İlk harita kanka.
O şey değil mi?
Allah belanı versin. Biz buraya girdik var ya, nasıl almadık bunu ya?
Old Panda kısmı ilk evet.
Evet evet, Old Hunter ilk harita kısmında.
E biz bunu öldürdük. Hani bir tane zor ölen var ya. İlk haritada.
Hı hı.
Orada gösteriyor ama. Firing Hammer Batch diyor. Sonra buraya geliyoruz. Piercing Rifle. Parayla satılıyormuş. Aman aklım ya. Kanka parayla satılıyor.
Valla ben şeyden.
Allah'ım ya Rabbim, kafayı yedirecekler bana ya. Al Piercing Rifle. Aldım. Al kupa geldi kanka. <laughs> Gördün mü bak. Göz möz hepsi hikaye. Yüzde yüz dedik. Hayırlı uğurlu olsun.
Bitti mi bütün şeylerin kupaların hakkında?
Her şey yüzde yüz kanka. Old Hunter bitti.
İyi bari. Hadi. Güzeldi.
Şunu şey yapayım ben. Ee, Türkçe'ye çevireyim. Ondan sonra da yayını kapatacağım. Hatta dur ya, yayını kapatayım ben.
Kanka ben yatıyorum, saat üç oldu.
Tamam, hadi iyi geceler.